Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar bugün sizinle birlikte fakirlikten zenginliğe doğru video çekeceğiz. Hadi şimdi serimiz başlasın. Ha bu arada abone olup like atmayı unutma. Allah rızası için bir para verin abla. Lütfen. Hiç kimse yok ki burada. Nasıl dileneceğim ki burada? Al kardeşim. İstediğin kadar bakabilirsin. Bak bu elmaslar senin. Oo, çok teşekkür ederim abi. Rica ederim. Oh, bugün de dört tane elmas topladım. Abi çok teşekkürler. Rica ederim. Şimdi ne yapsam ki? Biraz dinleneyim, sonra da dükkanımı açarım. Oradan para kazanırım. Hadi şimdi başka yere gidelim. Al kardeşim. Bu kadar sana para yeter. Abi çok teşekkür ederim. Önemli değil. Ben zenginim. Sana para verebilirim. Hadi şimdi. Hadi şimdi gidebilirsin. Şimdi iş kura, şimdi iş yapabilirsin. Yani işe katıl. Nasıl yani? Hangi e, hangi meslek olayım ki? Mesela astronot. Astronot. Yok, olamaz. Tamam. İstediğin şey yapabilirsin. Hadi emanet. Aa, çok mutluyum be. Bu kadar şeyle ne yapsam ki? Hadi şimdi ne yapalım? Şimdi kendimize bir ev yapalım bu parayı da. Bakalım. Şu altın şeyi var, değil mi? Tamam. Hadi şimdi de ev yapayım. Ah ya, bu ev hiç olmuyor ki bana. Ben bu eve alıştım. Ben şimdi mühendis mi olsam ya? Hiç anlamadım. Ben bu evi yaptım sadece. Baksana hiç de güzel olmadı ya. Evin dışını, evi dışını, evi dışına bakmak istiyorum. Baksana. Böyle ev mi olur ya? Uça bak, böyle olur mu? Neyse. Ana doğru ya, benim param var. Paralarla sayesinde şu toprağın yerine altın yapacağım. Bakalım. Hmm, ama altın. Şimdi ben nereye gideyim ki? Ee, burada pazar satılıyor mu ya? Şu elma bir şey alacağım. Ee, köylü abi. Köylü abi. Efendim kardeş, ne oldu? Ya bu yakınlarda pazar var mı? Yakınlarda pazar var. Ha, o ileride sola döneceksin. Çok uzak değil. Haberin olsun. Heh, teşekkürler. Hadi pazara gideyim. Ee, bunun tadını çok merak ediyorum. Acaba bir de ekmek var. Hmm, çok güzel ya. Ama ben bu eve çok alıştım. Nasıl bir ev, başka ev yapacağım? Anam pardon. Hadi şimdi yiyelim.
Bu ne? Çok güzelmiş ya. E şimdi bitti. E, şimdi para kazanmam lazım. Ne yapsam ki? Akşam oluyor. Neyse ben şimdi yatayım artık. Akşam oluyor. Ah, günaydın. Mutlu sabahlar. Ne yapsam ki? Bu kekleri. Bu kekler çok çok az almışım ya. Para yetecek düşündüm. Elmaslarım da var. Ah ya. Pazarda çok şey satılıyor. O kadar param yetmiyordu. Şş, baksana. İki tane kömür almışım. Kömürlerde şey yaptım işte. Acaba nasıl zengin olabilirim ki? Allah'ım sen bana yardım et nasıl zengin olacağım diye. Zengin olmak istiyorum. Heh, nasıl zengin olurum ki? Şuraya bir bak. Resmen küçük bir ev. Baksana tek yatak var. Herkes çok zengin ya. O kadar nasıl zengin olabilirim ki? Köylü abiye sorayım. Ne abi? Köylü abi. Ee, senden bir şey istesem. Ben sana bir eşya versem sen bana o eşyayı verir misin? Ee, sen takas yapmayı seviyorsun ya. Ee, evet. Sen bir şey takas şeyime dokun. Ay pardon. Pardon abi. Ne bakacaksın? Ee, bak. Hmm. Zümrü... Bu ne abi? Bu yemeğin adı tavşan yemeği. Bu ne ya? Hiç beğenmedim. O zaman şu zümrüt vereceksin bana. Zümrüt mü? Abi o kadar şeyim yok ama. Zümrüt'te ne var? Yiyecek var mı efsane bir yemek? Kardeş böyle yani. Yani et varmış. Hemen zümrütümü vereyim abi. Zümrütlerim. Ha, zümrütler nerede olduğunu biliyorum ben. Hemen zümrüt almaya gideyim. Acaba bu kadar zümrüt yetebilir mi ki? Yavaş yavaş zengin olacağız. Bu evin, bu evden başka nasıl bir şey yapabilirim ki? E köylü abi. Aha bak bu tavşan yemeği. İstiyor musun? İstiyorum abi. Teşekkürler. Önemli değil. Hayırlı olsun. Bu tavşan yemeği ya. Neyse. Tavşan yemeği de ben diyorum işte. Oh, elini şuraya bırakalım. İ- e, tavşan yesin bu iyi yemeği. Neyse. Şimdi şimdi çalışmaya gideyim ya. Böyle olmaz. Dilenmekten bıktım artık. Şimdi ne yapsam? Hadi şimdi iş bulmaya gideyim. Ben madenci seçtim. Bakalım madenci nasıl bir yermiş.
Hmm. Burada hiçbir şey yok ki. Gerçekten ya. Hiçbir şey yok. Of, çok işim var ya. Nasıl bulabilirim ki? Bir daha yok artık. Zengin oldum. Hemen al al al. Al. Oo, elmas. Madenci yapmak çok güzel. Bakalım ayda kaç para kazanılıyordu? yüz elli. Yavaş yavaş zengin olacağız inşallah. Şuraları kır. Hadi şimdi. Şimdi yeni bir ev yapalım. Çok güzel ev yaptım da. Biraz daha yapayım. Ee, şimdi burası balkon olsun. Şuraları kır. Hiç burayı beğenmedim ki ya. Of. Burayı hiç beğenmedim. Neyse. Şimdi yatma zamanı geldi. Neyse. Of, şu sandığa bırak. Ana, sandığın yer kalmadı. Dur dur, ben ne yapacağımı biliyorum. Dur. Heh. Ya vallahi işte çok zormuş. Madenci çok kolaymış. Nerede o? Heh. Hadi şimdi de bak. Böyle toplayıp insanlar beni zengin zannedecekler. Hadi bakalım. Maşallah çok kömür topladım ya. Baksana. Bana. Ya şimdi nazar değmesin de çok zengin oldum. Vay be. Şimdi istediğim şeyi alabilirim. Şimdi domuz eti keseyim mi? Yok, domuz eti yasak kesmek. Keçi keseyim bugün. Ama nasıl keseceğim ki? Kesmeyi bilmiyorum. Bugün Kurban Bayramı. Vuracağım. Aha, et çıktı. Bununla doyuracağım karnımı artık. Sandığıma koyayım zümrütlerimi. Zengin oldum. Şimdi bunları tavşan yemeği. Tamam. Çiğ koyun eti. Oh, çok güzel ya. Tamam. Şimdi daha fazla bir şey yapmalıyım. Hmm. Dur, köylü ablaya, köylü abiye sorayım. Yani köylü abi, başka ne takasın var? Bak bakalım. Bir de, bir daha et istiyor musun? İstiyorum. Tamam. O yüzden bana zümrütlerini veriyorsun. Al abi. Bunlar yeter mi? Al. Bunları yiyebilir misin? Abi aslında şey. Teşekkürler. Ay, bunları yedim.
Ve zengin oldum artık. Artık çok güzel bir evim oldu. Şimdi, şimdi biraz madenci yapayım. Ondan sonra baksana nelere kazmışım. Şöyle yapsam ne oluyor? Çok güzel ya. Ben bu evi hiç bilmiyorum. Ben şimdi de mühendis olacağım. Neyse. Ah, tuvaletim geldi. Gerçekten tuvaletim geldi. Tuvalet yapmayı bilmiyorum ki ben. Şuraya yapacağım. Oo! Anam kaka yaptım ya. Neyse bir şey olmaz. Şurayı kapat yeter. Tamam. İnsanlar şimdi bana zengin zannedecekler. Bak çok büyüttüm evi. Tamam. Adam güzel. Çok güzel bir ev. Neyse. Ee, köylü abi. Ee, şimdi teşekkürler takas için. Önemli değil. Ha, şimdi bir tane daha koyun keseyim bari. Şu beyaz koyunu. Aa, işte yedim. Şimdi biraz daha iyiyim. Bu yakınlarda market benim A yüz bir yok ya. Belediye açacakmış buraları. Hiç, hiç bizde yok. Neyse. Evet arkadaşlar. Bir, e, şimdi videomuz bitti. Fakirlikten zenginliğe doğru video çektim. Ya arkadaşlar ben neden yeni ev yapmadım? Arkadaşlar çok uzun sürüyor ya. Siz siz videoyu on dakika izliyorsunuz, değil mi? Ben çok uğraşıyorum ev yapmayı. O yüzden evi belki bir daha bölümde çok yaparım. Şimdi o şimdi zengin olduk yani oyunda. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Şimdi akşam oluyor. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Abone, like, bildirimleri açın, yorum yapabilirsiniz bununla ilgili. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.